Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ismi tafdil ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Ben hepinize başarılar diliyorum. Şimdi alıştırmalarımıza baktık ve bizden şunu istemiş. Aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye çevirerek içerisinde bulunan ismi tafdilleri bulunuz demiş arkadaşlar. Hemen işaretleyicimizi açalım ve cümleleri okuyup çevirelim. Biraz da büyütelim. Şimdi birinci cümlemiz Aişetü efdalün nisai. Ayşe kadınların en faziletlisidir. Hatta en değerlisidir diye çevirebiliyorduk. Ya da Ayşe en değerli kadındır da diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada efdalü sözcüğü, hatta biz altını işaretleyelim doğrudan. Efdalü sözcüğü bir ismi tafdildir arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. El hayâ'u, haya, hasenun güzeldir. Lakinnehu ancak o fin nisai kadınlarda ahsenu daha güzeldir. Evet, haya güzeldir ancak o kadında daha güzeldir diyelim arkadaşlar, ya da kadınlarda. Evet, burada da yine ahsenu sözcüğü bir ismi tafdildir gördüğünüz gibi. Üçüncü alıştırmamız bizden ne istemiş bakıyoruz. El ilmu evveluhu emerru minel basal. El ilmu evveluhu onun başla, başı diyelim ya da onun en başı. Emerru daha acıdır minel basal efendim soğandan. Basal soğan demek arkadaşlar. Şimdi burada e, evveli sözcüğü bir ismi tafdildir. Emerru sözcüğü de bir ismi tafdildir arkadaşlar. Hemen onu söyleyelim. Devam edelim. Ve ahiruhu onun sonu yani ilmin sonu ahla daha tatlıdır minel aseli baldan. İlmin sonu da baldan daha tatlıdır. Ahla sözcüğü bir ismi tafdildir gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Ela dikkat ediniz diyelim buna. İnne ahsenel kelami sözün en güzeli ve eblagun ve eblagan nizami sistemin, nizamın da yine en uygunu, en güzeli diyebiliriz arkadaşlar, en uygunu. Kelamullahi, Allah'ın kelamıdır. Nasıl Allah? El Meliki, efendim her şeyin sahibi, El Aziz, güçlü diyelim. Ve El Allam, her şeyi bilen, her şeyi bilen, güçlü, her şeyin sahibi Allah'ın sözüdür diyebiliyoruz buraya. Şimdi burada ismi tafdillere gelelim. Ahsenü bir ismi tafdildir ve eblaga ya da eblagu diyebiliriz arkadaşlar. Ee, bu da bir ismi tafdildir diyoruz.
Devam ediyoruz. Es-sibahati yüzme demek arkadaşlar. Hayrun daha hayırlıdır. Neden? Minel mülakemeti bokstan. Bir sıhhatil insan, insan sağlığı için. İnsan sağlığı için yüzme bokstan daha hayırlıdır şeklinde bir çevirdik. Daha uygundur, daha elverişlidir gibi de düşünebiliriz. Onu ifade edelim. Burada hayrun bir ismi tafdildir. Zaten ilk dersimizde biz bu hayrun sözcüğünün nasıl ismi tafdil olduğunu konuşmuş idik. Devam ediyoruz. Ömer İbnül Hattab, Ömer İbnül Hattab, Hat, Ömer bin el-Hattab da diyebiliriz ya da doğrudan Hazreti Ömer diyorum ben arkadaşlar. A'delu, a'delül ümerai, halife, emirlerin ya da buna halife de diyebiliriz. Halifelerin en adilidir de diyebiliriz. İsterseniz buna yönetici diyelim arkadaşlar. Aynı kapıya çıkar. Yöneticilerin en hayırlısı, en adilidir diyeceğiz arkadaşlar. Adeli, en adil. Şimdi burada gördüğünüz gibi a'delü sözcüğü bir ismi tafdildir. Devam ediyoruz. Es-salatu namaz. Bu ifadeyi biliriz arkadaşlar. Sabah namazlarında, sabah namazı ezanlarında hep duyarız. Malumunuzdur. Hayrun daha hayırlıdır. Minen nevmi uykudan. Namaz uykudan daha hayırlıdır ve hayrun sözcüğü yine burada bir ismi tafdildir. Evet, devam ediyoruz. Bir mizah, bir şaka da diyebiliriz, espri de diyebiliriz. Bakıyoruz. Ezzevcü, ezzevceti. Ee, kadınla erkek eş arasında ki bir diyalogtan bahsediyor. Bakalım. Erkek demiş ki karısına enti sen ecmelü, ecmelü imraetin ya da ecmelü imraetin diyelim biz. Geçiş harekesi ve siz, siz okuyalım. En güzel kadınsın. Ra'eytuha, ben onu gördüm fi hayati, hayatımda. Yani sen hayatımda görmüş olduğum en güzel kadınsın dedi koca karısına. Burada ecmelü sözcüğü gördüğünüz gibi bir ismi tafdildir. Buna cevaben eşi ne demiş kocasına? Ve ente sen de ekberü, ekberü kezzabin, en büyük yalancısın. Ra'eytuhu, ben onu gördüm fi hayati, hayatımda. Sen de benim hayatımda gördüğüm en büyük yalancısın şeklinde bir cevap vermiş. Ekberu sözcüğü gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar bir ismi tafdildir. Devam ediyoruz. Şimdi aşağıdaki ismi tafdilli tamlamaları Türkçe'ye çevirerek bunların kullanım türünü izafetli, sıfatlı ve benzeri gibi tespit ediniz. Hemen tespit edelim. Biz büyütelim. Bu sırayı bitirelim. Akabinde diğerine geçelim. Şimdi burada ahseni takvim.
Şimdi burada ahsen takvim de olur. Alındığı şekliyle ifade edilmiş. En güzel şekilde aslında anlamı çıkıyor. Burada bir izafet var arkadaşlar. Bu muzaftır, bu da muzafın ileyhtir. İsmi tafdilimiz ahseni sözcüğüdür diyoruz. Ya da buradaki harekesiyle ahseni deriz. Gördüğünüz gibi muzafın ileyh dediğimiz takvim sözcüğü efendim marife değil malumunuz. Esfele saha e, anlamını söylemiştik. En güzel şekil anlamındaydı. Efendim esfele safilin aşağıların en aşağısı anlamına gelmekteydi. Esfele burada bir ismi tafdildir ve kullanım türü de arkadaşlar yine muzaf muzafın ile izafet şeklindedir. Devam edelim. A'la illiyin. Bu derecelerin en yükseği. İlliyin de bir derece anlamına, bir mekan anlamına gelir ya da en yüksek mekan, mertebe anlamına gelmekte. Evet, burada yine ne var? İzafet var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, A'la muzaf, illiyin sözcüğü ise muzafın ileyhtir. Ahvenü şerri, şerrin en ehveni ya da en hafifi diyebiliriz arkadaşlar buna. En basiti, en kolayı da diyebiliriz. En hafifi diyelim. Ahvenü bir isim tafdildir. Eşşer onun muzafın ileyhidir. Er-racülül ekber en büyük adam anlamına gelir burada. Gördüğünüz gibi el-ekber sözcüğü bir ismi tafdildir ve racül sözcüğünün sıfatı olmuştur. Burada bir sıfat ilişkisi var arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Devam edelim. El-İmamul A'zam. Şimdi biz kelime anlamı üzerinden gidelim. El-İmam. İmam nasıl imam? El-A'zamı en büyük imam ya da en önemli imam da diyebiliriz. Burada El-A'zamı sözcüğü ya da A'zamı sözcüğü efendim bir ismi tafdildir ve El-İmam sözcüğünün nesidir? Sıfatıdır arkadaşlar. Bu İmamül Azam'ı, El-İmamül Azam biliyorsunuz Ebu Hanife'nin bir lakabıdır. Onu da malumunuzdur diyoruz. Devam ediyoruz. A'la derecat, derecelerin en üstünü, en yükseği, en yüksek derece diyebiliriz. Burada da yine ne var? Bir izafet var arkadaşlar. Muzaf, şey muzafın ile muzaf. İsmi tafdilimiz a'ladır diyoruz. Kendisinden sonra gelen sözcüğün muzafıdır arkadaşlar. Aksal gayat, amaçların en böyle uzağı, en uzak, nihai hedef diyebiliriz arkadaşlar buraya. Aksa bir ismi tafdildir. El gayat muzafın ileyhtir. O zaman bu aksa da muzaftır diyoruz. Aksal medineti, şehrin en uzak noktası diyebiliriz arkadaş buraya.
Efendim Aksa yine bir ismi tafdildir. El Medine sözcüğü de burada Aksa'nın muzafın ileyhidir diyoruz. En kerul esvat seslerin en çirkin anlamındadır. Bu da arkadaşlar ee, en keru bir ismi tafdildir. El asvat sözcüğü ise nedir? Onun muzafın ileyhidir. Evet, devam ediyoruz. El hayatü dünya. Biz buna dünya hayatı dedik değil mi? Dünya kelimesinin kelime anlamı itibariyle işte düşük, alçak olduğunu ifade etmiştik önceki derslerimizde. El hayatü arkadaşlar bir mevsuftur. E, dünya onun sıfatıdır diyoruz. Evet, devam ediyoruz. El hayatül ukba ve el hayatü el hayatul ukba da ahiret hayatı demek arkadaşlar. El ukba ise bir ismi tafdildir ve el hayatü sözcüğünün sıfatıdır gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyoruz. Burada ne var? Aşağıdaki metni Türkçe'ye çevirerek içinde yer alan ismi tafdili bulunuz demiş. Hemen çevirelim. Su ile ahadil hükemai. Bilginlerin bir tanesine soruldu. Biraz büyütelim arkadaşlar. Bakalım ne denildi, ne sorulmuş. Bime şerefül insan. İnsanın şerefi ne iledir diye bir soru sorulmuş ve cevaben ebi tenavülü taami yemek yemekle mi diye e, yine peşinden bir soru daha sorulmuş. Tenavele et taam yemek yedi demek arkadaşlar. Bu tenavül mastar okuduk. Dikkat ediniz. Kale o da şöyle demiş. Kella hayır. Efendim fel zi fel hınziru zira hınzir dediğimiz domuz ekleri eklen minhu insandan daha çok yemek yer demiş. Yemek yeme bakımından insandan daha çoktur. Yani insandan daha çok yemek yiyendir şeklinde ifade edebiliriz. Burada ekseri sözcüğü bir ismi tafdildir gördüğünüz gibi. Gıyle denilmiş ve bir ve bir libasi e, efendim e, kıyafetle midir? O da cevaben ve bir ve zineti süsle midir demiş. O da şöyle cevap vermiş. Kale kella hayır. Ve tavusu tavus kuşu çünkü tavus kuşu ecmeli zineten minhu insandan daha süslüdür. Diyelim zinet süs anlamına gelir arkadaş. Gıyle denilmiş ki ve bil galebeti yani gale, galip gelmesiyle mi diyelim da güç yetirmesi, yenmekle midir şeklinde bir soru sorulmuş. Gale o da şöyle demiş. Kella hayır. Felesedü çünkü esed yani aslan eşeddu kuvveten minhu insandan daha güçlüdür. Burada eşeddü'yü gördünüz mü arkadaşlar? Bu da bir ismi tafdildir.
Gıyle tekrar şöyle denilmiş ona. Ve bir izamil cüsseti cüsseti yani bedeninin büyüklüğüyle midir şeklinde bir soru sorulmuş. O da cevaben şöyle demiş. Kale kella, hayır öyle değil anlamındadır. Fe fil filu şey fel filu çünkü fil a'zamu cüsseten minhu insandan daha büyük cüsselidir şeklinde cevap vermiş ve a'zamu sözcüğü burada bir ismi tafdildir arkadaşlar. Gıyle o zaman tekrar sorulmuş ve bimaza eden o halde ne iledir diye burayı anladık. Kale o da şöyle cevap vermiş. Ve e, bil ilmi vel hulukil haseni. İlim ve güzel ahlakladır diye cevap vermiş arkadaşlar. El huluku el haseni güzel ahlak demek. Gördüğünüz gibi dersimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, ben dersi burada noktalıyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.